Hadi bakalım, maceramız başlıyor Burak. N B A'de Utah'ı şampiyonluk yolunda sürüklemeye devam ediyor. Bakalım, girelim. Önce ne verecekler bize? Yine mangal yapıyorlar burada arkadaşlar. Aha, bin V C aldı çocuk. Bana da bir bin V C versen. Beyler sıranızı bekleyin, itmeyin. Allah Allah, virüs var. Sosyal mesafe beyler. Aç gibi sıraya girmeyin. Aa, bu da bin V C aldı, sıra bizde. Biz çeviriyoruz arkadaşlar. Haydi be, ben de V C istiyorum ya. Yine enerji içeceği alıyorduk. Boost verdi. Yine parkta geçerli boost verdi herhalde. Garibanın yüzü gülür mü arkadaşlar? Lig liderleri Burak Şener otuz nokta iki sayı ortalamasıyla ligin üçüncüsü. Asist krallığında Lonzo Ball. Geçen maç bizi yenmişlerdi ama beş asist yapmıştı herhalde. Bayağı ortalamasını düşürdük onun. on bir asist. Görürsünüz ya, ligin zirvesinde bitmeyecek bu. Top kaybımız giderek düşecek arkadaşlar. Blok maç başına bir nokta bir bloğumuz varmış. Ligin kırk ikincisiyiz. Pekala. Şu şeye de bakalım. Ee, aha. Trade'e girdi. Demek ki o sonuçlandı. Bizim kadromuzda var mı acaba şimdi? Bununla alakalı herhangi bir mesaj, cevap gelmedi bana. O istediğimiz çocuğu alabildik mi acaba? İzzet Berke Özdemir yirmi yıldız. Geldi mi? Van Vliet sakat. Neyse, gün, gün içerisinde. Josh Jackson. İstediğimiz oyuncu yok. Clarkson, Bogdano-, Bogdanovic. Niye buraya ge-, tekrar girebildik? Atlanta'daydı o bizim çocuk herhalde. Ee, John Collins. Bu çocuğu istemiştik. Alamadık mı şimdi biz bunu?
I think we should hold off.
Okay. Sounds good. Door's always open, man.
Cool.
All right.
Tekrar buraya girebiliriz. Yani şu an herhangi bir karar vermedik. E çıktık yanlışlıkla biz. E anlaşamadılar mı o zaman bizimkiler? Burası açık. Girebiliyorum. Önerebiliyorum. İstediğim oyuncuyu öneriyorum arkadaşlar buradan. Biz önermiştik ama niye? Niye olmadı ya o? Tekrar giriyorum buraya. Bizim adam olmadıysa Zion hayatta olmaz arkadaşlar. Biz seksen beşlik adamı istedik, olmadıysa doksanlık adamı mı alacağız? Bir dakika, bana bırakın arkadaşlar. Ben hiç öneri öneri istemiyorum. Şuradan gördüğüm bir oyuncuyu alacağım şimdi. Bogdanovic'den iyi olsun yeter. Overall'a gel abi. Heh, Porter Junior yirmi iki yaşında. S F P F seksen dört overall. Üçlüğü var. Inside'ı var. Rebound'u var. I Q'su düşük biraz. Porter Junior gönder.
Okay.
Evet. Hem small forward hem power forward.
I'll do some research and see if it makes sense. I'll see you on the court.
Bakalım ne olacak. Ya ilk önerdiğimiz isim olumsuz olsa bana bir olumsuz, yani yapamadık diye bir mesaj verseydi iyi olurdu ya.
All right.
Bir de tesadüf baktık. Acaba verecek miydi zaman içerisinde? Neyse, bence aradığım özelliklere uygun bir oyuncu önerdim. Hem small forward hem power forward. O bölgeyi biraz, e, harekete geçirir diye düşünüyorum. Üçlüyü de iyi.
Kontratı da düşüktü. Tabi nasıl olur bilmiyorum. San Antonio'da tutmamız gereken, hemen roster'a geliyoruz. San Antonio Spurs Point Guard seksen dört overall'lı Murray. Yani inside'ı daha iyi. Üçlüğü de fena değil. Orta mesafeli şutları çok iyi. Playmaking özelliği A. Bu çocuk çıktıktan sonra abi bu çocukların point guard, iki tane point guardları var. Herkesin üçlüğü iyi. Bu takımın tüm oyuncuların üçlüğü iyi. A artı B, A, small forvetleri A. Bunlara dikkat edeceğiz. Inside'ları da iyi. Playmaking özelliği de iyi. Murray iyi bir eşleşme. Bakalım neler olacak. San Antonio maçına giriyoruz. Onlar altı galibiyet yedi mağlubiyet. Biz yedi galibiyet beş mağlubiyetle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bin dokuz yüz seksen yeşil formayla oynayalım. Kısa formayla oynayalım. San Antonio Spurs Utah Jazz karşılaşmasına hoş geldiniz. Kendi salonumuzda oynanacak bu maç. Utah'la yıllar boyu çok fazla çekişme içerisine girmiştir San Antonio. Karl Malone, Stockton, David Robinson, Tim Duncan ikilisiyle oldukça çekişmeli playoff maçları da yapmışızdır hatta. Bakalım neler olacak.
Spurs bust as they arrive. Salt Lake City, Utah, fully illuminated tonight is with Hall of Famer Doris Burke and Greg Anthony.
yedi yedi olmuş onlar. yedi galibiyet yedi mağlubiyet. Hiç antrenman yapmadık, hiç ısınmadık.
Though, Kevin, the current rules in today's game favor ball handling.
Bugün nostalji formamızla sahadayız. Burak Şener tribünleri selamlıyor.
They favor shooting ability.
Bugün de başaracağımız çok iş var diyor.
They want high-scoring games with an ability to go unimpeded to the basket over the years.
<laughs> Allah için şuna bak ya. Koşucu gibi. Ama bu forma bize uğur getirmişti bir kere hatırladığım
Kevin, what's your what's your take on it?
I love, I love the bigs outside.
kadarıyla. Maç hava atışıyla başlıyor.
I gotta tell you, Doris, there's nothing about the game I don't like right now.
iki kırk beşte başlıyoruz. Evet, bakalım kaç dakika sürecek.
I'm right there with you.
Hava atışı yapıldı.
A look at the San Antonio Spurs opening lineup.
Ee, onlar ilk hücumun sahibi.
They've got Jabari Parker, Murray out there with Derrick White.
Murray'i tutacağız bugün, üçlükçü.
Then there's Chris, and it's Ennis in at the small forward.
Son maçı biraz talihsiz kaybetmiştik aslında.
And two teams here that were them going early.
White üçlüyü gönderdi. Burak.
That, that shot should give him some confidence.
Sanki formalar bugün çok iyi değil gibi ya.
It's all about mindset out of the gate.
Onlar da biraz farklı bir forma olsaydı daha iyi olurdu.
If you're aggressive and they give you room, go ahead, let it fly.
Mitchell geldim. Tamam.
So the San Antonio Spurs able to put the first points up on the board.
Hadi Burak, harikasın oğlum. Köşeden. Ah, girmedi maalesef. Mitchell yemyeşil oldu.
Over in the corner, White.
Ayakkabılar yeşil, kendi yeşil. İyi savunma, iyi savunma, iyi savunma, iyi savunma.
Unable to get that one.
Gobert ilk reboundunu aldı.
Good deep.
Şöyle bir Mitchell'la bir işbirliği yapalım.
Shot clock at six.
Hadi oğlum. Üçlükte bomboşsun. Ah be. Mitchell zorladı. Girmeyecekti, girmeyecekti.
The shot that time, not on target. And it's the Spurs taking it the other way.
Koş geriye, koş.
Boy, that's oh for three in the early going.
Yani o adam benim değişimde boşu boşuna faul yapacağım.
Just a little out of sync.
And he might be small for a steal.
Kesemeyeceğim de. Van Vliet sakat. Bugün tekrar forma giyecek mi bilmiyoruz.
They could use a big shot here to get this offense going.
Gobert şöyle bir perde geldi.
Too many empty possessions right now.
Gobert içeriye devrildik.
They need a basket.
And the basket is good.
Bravo.
Wow, they find out on their fourth try.
beş iki. İlk sayımızı attık.
Here's Murray, coming off a stellar performance against Oklahoma City.
Yüzdeyle oynuyor. Attığı her şutun, girdiği her turnikenin ikide biri sayı olmuş.
And it's White missing.
Yürü. Tamam.
To the inside, Mitchell laid in with a nice touch off the glass.
Hadi Mitchell. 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 Burak Şener Mitchell ikilisi.
Well, ability to take contact, absorb it, and still finish.
Top kaybı da gelebilirdi. Dikkat etmemiz lazım. Burak Şener istatistikleri devam ediyor.
That is beautifully done by Donovan Mitchell.
Asist kralı. on iki nokta beş asistle. Ortalamasıyla.
Murray kicks To Parker.
Çık dışarıya. White. Murray'e yapıştık. Evet, top bizde kaldı.
Stolen by Mitchell, and they're pushing it up
Mitchell bravo. Mitchell git at. Ya keşke pas isteseydim ya.
and trying for the go-ahead basket. It doesn't go in.
Bazen oyunlarını bozmak istemiyorum ama demek pas istemeliymiştim.
Parker dishes to White.
Çok zorladı.
Murray surveying the D, and it's Murray with the jam.
Blok. Ah be, kameraya bakayım derken.
Now, I'll bet even they <laughs> didn't think the pick would work that well.
Ekranda her şey yolunda mı derken adamımı kaçırdım.
No, no, no. And dunk out of it, too.
Gobert geliyorum, bekle.
And my question is, where was the help? Someone rotate over and challenge.
Geldim Gobert. Geldim. Ama niye ya?
And that one is good.
Neyse girdi. Turnikeye kalkmak istedim. Kalkmadı, Allah'tan girdi. Biraz erken bıraktım.
And here for the San Antonio Spurs.
Rozetler devreye giriyor. Murray. Karşısında Burak Şener var. Yine buldu boşluğu. Çok yapma.
And the basket is good, and he's got a chance.
Yapma yap. Yapma be Burak be.
And once he got to the ten, I think he was surprised to find himself that wide open.
Murray tek serbest atış, o da başarısız. Hadi hızlı çıkıyoruz.
I think defensively, that is not the way you want to start.
Hadi hızlı çıkıyoruz. Faul.
Giving up high percentage looks, that doesn't typically end well.
Faul, faul, faul.
The Jazz shooting their first shots from the free throw line tonight.
White faulü yaptı Burak'a. İki serbest atış kullanacağız. İlk serbest atışımız başarılı.
And really, they haven't been able to differentiate themselves from the free throw line on the season at about seventy-six percent.
Excellent. dokuz yedi. İkinci serbest atışımız.
And the Utah fans known league-wide for their passion.
Ya bu niye başarısız ya? Of, hafifçe erken bırakmışız.
This is a very tough place to get a win on the road, Greg.
Çok az erken bırakmışız.
You know that as well as anyone.
Gel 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 gel. Gobert var orada.
You've got the elevation, second highest in the league, and as you mentioned, those fans are loud, proud, and passionate.
Helal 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 beyler helal. Yürü oğlum. Yürü. Sonet yürü. Sünnet. Bravo oğlum sana be.
Free throws, and they're one of two so far.
Faullerle geçiyor bu dakikalar. sekiz dakika otuz üç saniye var ilk çeyreğin bitmesine.
And the first one drops.
dokuz sekiz. Eşitlik şansı bizim için.
He doesn't get the second one.
Sağlayamadık. Dönün geriye çocuklar.
For San Antonio, they've gone fifty percent from the field to this point, four of eight.
Bomboş. Kim tutuyor onu? Faul yapacağız. Helal helal. İyi
Ennis misses.
Boy, in that close, he's almost automatic.
savunma oldu. İyi savunma oldu. Burak niye zıplıyorsun kendi kendine?
But boy, that's pretty good defense.
Yürü Mitchell. Yürü Mitchell.
Wow.
Sakin abi. Sakin. Lütfen sakin.
Here's Mitchell.
Atamayacaksın.
Got a hand on it.
Man, how quick does he get off the floor?
Gobert yaz onu. Bravo oğlum sana be.
Chris rises high and sends it back.
Aferin Gobert be. Aferin çocuğum.
They trail by one.
beş sayı bir asistle oynuyoruz. Öne geçtik. sekiz dakika var.
Murray with it.
İlk çeyreğin bitmesine on dört saniye var.
A good portion of the scoring has come from him.
San Antonio'nun hücum süresinin dolmasına on kaldı.
He averages more than eighteen points a game.
dokuz. İyi savunma çocuklar.
White down low.
Ben de geldim yardıma.
He's covered by Bogdanovich.
Çok zorladılar.
Not a lot falling for him in this quarter.
Gobert bir rebound daha aldı. Hadi bakalım.
He's got to stay aggressive, try to break through, see if you can get an easy opportunity.
Bas gaza. Tamam, dışarı çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Mitchell dışarıda bekliyor bizi. Şöyle. Evet, köşeden köşeden.
To the paint. Puts it up.
Harika pas. Bravo Burak be. Ah be, nasıl fake yemedi o ya.
Murray with the defensive effort.
Those just enough to keep him out of rhythm.
Yüzdemiz yüzde...
Now here's Murray.
Yok, o serbest atış yüzdesiymiş. Bravo.
Here's Chris.
Nerede reboundlar beyler?
Rudy Gobert with the rebound.
Helal Gobert. Yürü Mitchell. Yürü Mitchell. Yürü yürü yürü.
Gobert's got seven rebounds in the game.
Ver bana.
Mitchell's shot is good.
Pekala. Pekala, o da olur.
There is a level of physicality.
on iki dokuz. Murray karşısında Burak var.
Ground to a standstill.
Perde geldi Burak'a. Burak aralardan çıkmaya çalışıyor.
Murray, the pass to Chris.
Bir fare gibi. Üçlük. Ve reboundu da aldık.
Once again off the mark by San Antonio.
Haydi çocuklar. Mitchell yine köşeden gitti.
On the wing, Mitchell. And stolen by White.
Oo, Mitchell topu tutamadı. Gobert'a ama kim tutuyor onu?
Lets a floater go. It's Parker outside.
Koş geriye, tamam. Girmez. Girmez, girmez, girmez.
They get it again.
Rebound.
Chris.
Murray.
Murray, Good.
Tuttuğumuz adam.
Murray's got six points.
Maalesef savunmada diğer adamı kontrol ederken Murray boş kaldı.
And if you're the guy who has to guard him, it is never
Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Bir perde istiyorum. Bogdanovic. Tamam. Adam değişti. Şimdi perde bizim için daha iyi olacak. Basket faul olsun be.
And foul on the shot. So he'll question as you go through the season.
İlk serbest atışımız late.
Yeah, I mean, there's so many guys. I, I think, you know, certain people really give a lot of thought to their answers.
iki early ama geçti.
So Kyrie Irving, uh, he wants to explain what he's thinking.
on üç on üç. yüzde elli oynamaya devam ediyoruz serbest atış çizgisinde.
He's willing to share and take a moment and consider the question.
Walker. Biz köşede bir arkadaşı tutuyoruz.
Kevin Durant, Steph Curry, Damian Lillard, all of these guys, when I ask the question, Kev, they'll pause for a moment, consider the question, and then respond.
James herhalde adı. Ah be Burak. Neyse ben faul yaptım zannettim. Tam topu elinden düşürüyordum. James gibi okudum formasını ama perde geldi.
Jones looking for an opening. The kick out to Walker.
Blok gelir. Vallahi yiyecekti. Bak işte bu o çocuğun bailout özelliği.
All alone. And that comes off the assist by Jones.
Turnikeye kalkarken geriye ne kadar güzel pas verebildi ya.
And the Spurs lead by two.
İşte ben de öyle şeyler istiyorum. on beş on üç.
The Jazz have gone. And the layup's good off the glass.
Adam tek başına zorladı. on yedi on üç.
And now a four.
Aynen çıkar beni de abi. Bütün bench içeride. otuz yedi yirmi yedi fark on. Gobert şunu bir tut.
On the court right now for the Spurs, they've got DeJounte Murray.
Geldim. Geldim, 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 geldim. Evet.
Jabari Parker is out there with Chris.
Bravo Burak be. İnanılmaz bir turnike.
Then there's Derrick White.
otuz yedi yirmi dokuz.
And it's fine. Let's catch up with Hall of Famer David Aldridge.
Şimdi Murray geliyor. Murray'den inanılmaz hareketler.
Well, Kevin, my cousin LaMarcus Aldridge is not the flashiest player, but he is respected.
Yapma Burak ya. Çok güzel savunduk aslında ama ikinci faulümüz oldu.
His former teammate in Portland, C J McCollum, said he hasn't changed his game to try and fit the new.
Salla salla salla.
He shoots mid-range, scores under the basket, strong as heck.
Bugün yedinci sayısı sekizinci sayısını attı Murray. dokuz oldu.
solid rebound there. And with the score like it is, where they can't afford
Fark on dört oldu bir anda. Bak benim adam beni perdeliyor.
To the middle.
Bu da kaçtı.
That one's not gonna go.
Neyse moral bozmayalım. Fark on iki. Buz gibiyiz. Bir faul de yaparsak on dört sayı fark var.
Count it from twelve. Now here's Bogdanovich.
At Mitchell şunu.
Jabari Parker unable to get his last shot to go.
At oğlum. Bravo be. Bravo, bravo, bravo.
Mitchell's shot is good.
I don't know how you guard this guy because,
kırk beş otuz dört. Haydi bakalım.
the issue.
Hadi kim var? Kim var? Kim var? Kimse yok.
Kicks it to Gobert.
Pota altına koşan kim? Kimse yoktu. Evet.
To the inside.
Evet oğlum. Perde geldi. Bravo Burak. Bravo. Basket faul.
And they call the foul, so a chance at the line for one more coming up.
Basket faul. kırk beş otuz altı. Haydi toparlanalım.
well, Rudy Gobert stands seven foot one, and he's an unselfish guy.
Vallahi iki top kaybı yapınca moralimiz
It puts the pass on the money.
For Utah, they have made five.
bozuluyor. Oyundan düşüyoruz.
It's the way to stay in the game.
Yapmak istediklerimize odaklanamıyoruz.
They're, they're doing a masterful job from the line.
Al bu topu. Yapma.
Perfect this quarter.
Murray, good.
Nasıl geçti adam öyle ya?
All right.
Against Mitchell. Over in the corner, White. Good in the assist.
Gobert biz seninle oynayabilir miyiz ya? Bir perdeye gelir misin diğer taraftan?
Clock at six.
Al şunu. At şunu.
Utah needs to get off a shot here.
At lütfen at. Bravo Gobert be.
Nice shot by Gobert.
How quickly does Rudy Gobert move?
elli otuz dokuz. Belim çok ağrıyor ya arkadaşlar.
They've led by as many as fourteen points.
on bir sayı var. Arada Mitchell. Bravo Mitchell.
And it's out of bounds. Last touch by Mitchell.
Ah be, top onlarda.
Toll of a long contest really starts to add up.
Koş koş koş. İyi savunma.
The Spurs making a switch here.
İyi savunma. Yok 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 yok.
Trey Lyles checked in for Parker.
Çok güzel. Bravo Burak.
Derrick Jones comes in for James Ennis.
Bravo. Yürü Jackson.
Lonnie Walker, he's checked in for Derrick White.
Jackson. Bekle arkadaşlarını. Beni bekleyebilirsin.
And Tyus Jones subbed in for DeJounte Murray.
Yürü. Niang. Ah be Niang.
It's Bradley on the wing.
Şimdi. Köşeden. Al şunu.
To the middle.
At oğlum. Bravo. Bravo.
And with that one, the lead is trimmed to single digits.
Bravo. Bravo. Bu kadar. elli kırk bir. Haydi fark dokuza indi.
Are on their heels.
Gasol and the New York Knicks.
Önümüzdeki maçlar New York, Sacramento.
And then on Sunday, it'll be the Sacramento Kings coming into town.
İki maçımız kolay arkadaşlar. New York, Sacramento maçı biraz kolay geçer gibi görünüyor.
And for the matchup with the Suns, as this one, both teams can give and take punches.
Hadi yedi saniye, altı saniye.
And this one, I think, is gonna come down to the wire.
Yapma. Bravo. Bravo, bravo, çıkıyoruz.
And after that hot start from outside, they've uh, cooled off a bit here in the second quarter.
Çıkıyoruz. Al oğlum. Mitchell. Basket faul. Ah be Mitchell.
Well, you have to playing either guard position, and he plays with an energy, guys.
İlk serbest atış. Başarılı. Fark sekize indi.
It's infectious.
Hadi yediye insin. Hadi yediye insin.
And the Utah Jazz, not exactly a magnet for big-name free agents, Greg, but it has been a perfect fit.
Bravo. Önce late durdurmuş, sonra early durdurmuş. İkisi de girdi. Jones geliyor üstümüze. Düşür elinden.
You know, they needed a scorer.
Yok, çok zorladı.
He's played big minutes from day one and, and really thrived in that role.
Rebound beyler, rebound beyler. Yapmayın çocuklar ya.
Count that one.
Gobert siz bak hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Lyles got ten.
You have,
Passes to Maker.
Bizim adam boş.
Puts up a three.
yedi sayı fark var. Aldık reboundu.
Rebounded by the Jazz.
Haydi.
Defeated by the Pelicans in their last game.
Yürü Mitchell. Geliyorum köşeden, bekle.
They'll try to put that one behind them.
Evet. Ah be Burak ya. Hareketli alsaydın şu topu harika olacaktı.
Hey, they, they had their opportunities, but let's face it, they choked from the line.
Devam mı? Hayır.
Hard to win that way on the road.
Neyse, güzel oldu. Güzel oldu.
well, you know this, Greg, because you played in the N B A.
Bravo be. Bedavadan çok güzel oldu. Adam perdeye çağıracaktım.
You've got to stand in and deliver from the free throw line, even in a tough environment, and they failed to do so.
Pas attım yanlışlıkla, Allah'tan gitti. Bak yanlışlıkla attığım zamanlarda da bazen gitmeli yani.
Here's Maker. Back to the basket by Utah.
Çok yapma.
And, and I
beş sayı fark var.
For San Antonio, they have shot two of three from the free throw line tonight.
altıya çıktı tekrardan. altı sayı.
He's perfect from the line.
Excellent durdurdu.
There's eighteen seconds left in the first half.
Kim var orada? Clarkson al bir bekle abi. Hadi Burak, köşedesin.
Goes up on the wing.
At bunu be. Helal rebound.
The second effort.
Helal be çocuğum.
Tries it again.
At şunu.
And Maker sends it back.
Çok zorladın, at artık.
And he recovers it.
Bravo ya. Kaç tane hücum reboundu aldın, dışarıda bekliyorum aç kurt gibi üçlükte. Girer ha. Aman giriyordu az kalsın.
And that's it for the first half.
This game, and he's making it worse with shot selection like that.
Düşür topu, düşür topu, bravo Burak. Yürü oğlum.
It's stolen by Gobert.
Yürü oğlum.
Here's Sone.
At bunu. Ya ama olmaz.
Good D by Dish to Murray. To the paint.
Al.
Here's Chris.
Kimin adamı?
And Chris throws it down.
Kimin adamı?
Mitchell outside. Poked away and stolen by Murray.
Geldik köşeden. Ya ama bu kadar boşken de topu kaybetme be Mitchell ya.
And now here's Ennis, the fast break opportunity. And Ennis slams it in.
Gobert gelir, gelir misin Gobert? Gelir misin Gobert? Bu taraftan.
Basket faul.
And contact on the shot, so he'll be shooting.
Ah be, girmedi maalesef.
Coaching, and they put Providence College women's basketball on radio.
Bravo. İyi ki başarılı. elli sekiz elli.
That was the first ever game I got to call. It was so cool.
Bravo Burak, bravo Burak, bravo Burak.
Uh, tell me yours.
Hadi bakalım.
What was the very casting?
İyi savunma beyler.
I did. Our high school had a radio station, and the first basketball broadcast was underneath the bleachers, looking through popcorn boxes and legs of the people.
Herkes adamına. Herkes adamına. Gobert var orada. Yapma be Gobert ya. Çok temiz savunabilirdik ikimiz beraber ya.
Which is great. That's where the telephone cables were.
Kaçsın.
And so he's able to get one of two.
Helal Gobert. Hadi hızlı. Mitchell yürü.
Jazz trail by eight.
Yürü Mitchell. At bana. At.
Here's Mitchell, and it's blocked.
Mitchell bak bomboşum Mitchell ya. Ya Mitchell bomboşum ya. Pas atsan ne güzel işbirliği yapacaktık.
And here is Parker. He's still scoreless so far in this one.
Of.
Here's Murray. That drops, and it comes off an assist from Parker.
Arkadaş yapma bunu ya Mitchell.
Parker.
Brutal.
Bizimkiler gene çıldırdılar arkadaşlar.
Murray outside.
Düşür elinden şunu. Gobert.
Chris, great positioning on the putback. The Spurs lead by twelve.
Adamların point guard'ı pota altında.
And how about the timing on the backboards there from Chris?
Bizim power forvetimiz ona karşı bu kadar panik.
Has the size and quickness to be a problem.
Gobert bekle. At Gobert. Faul.
Solid play on the low block, and that one's good.
altmış üç elli üç fark on ya.
fifteen points in the game.
Gobert. Al şunu.
To the middle, here's Gobert, and slam dunk by Gobert.
Evet. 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 altmış üç elli beş. Haydi bakalım.
Not sure Rudy Gobert left the floor to finish that dunk, but
Dönün geriye. Herkes dönsün. Herkes dönsün.
Murray outside.
Benim adam yine bomboş. Yani beni geçerse bomboş. Yok. Abi ne kadar kötü savundu Burak ya.
Basket number eight is all good. He's attempted twelve shots.
Adam nereden atıyor Burak? Nereye zıplıyor ya?
Big miscommunication.
Out here to play. That'll be the second of four games at home for him. Down low, Sone.
Mitchell bekle. Çok güzel oynadınız. Bravo beyler. Bravo beyler.
Terrific assist.
Bravo.
Now Murray.
Oyuncu değişiklikleri gelecek birazdan.
He's got nineteen.
Murray çok hızlı gidiyor içeriye.
Out to Chris from past the arc. Good, and the assist goes to Murray.
Oo! altmış sekiz elli yedi.
Murray's got his fifth assist. Passes it to Bogdanovich.
Bogdanovic şunu bir tut. At.
Jazz passing it around.
Ya nasıl kaybettin bunu ya?
It's stolen by Ennis.
Nasıl kaybettin bunu?
And here we go. Fast break.
Ciğerim şişti artık.
Murray's got it. Down it drops through the net for his ninth bucket. Basketball continues to gain in popularity.
Maalesef istikrarlı oynayamıyoruz bugün takım olarak.
Here comes in for Derrick White.
Şu çeyrek beni tamamen bir dinlendirse.
And Jones subbed in for Murray. And it's slammed in by Joe. Bradley's got his fifth rebound in this one.
Yürü, yürü, yürüyeceksin, yürüyeceksin. At bana. Al köşedesin.
In the corner, it's Clarkson.
At şunu be Clarkson. Hadi be.
From outside, is about seven points a game. From deep, Walker. But they get it back. In the dunk by Lyles.
Yes, out.
uh, to me, Greg, this is a common theme that's running through the league right now.
on altı sayı fark. ona düşecekti, on altı oldu.
The pass to Bradley. A baseline J. Second chance shot. And he gets the whistle. The Jazz number one.
Çıkar beni. Dördüncü çeyrek oynayalım.
And sometimes a team will get one guy who can block. Other times a guy finds ways to get others involved in blocking.
on beş sayı fark var. on dört.
Why not me?
Bakın onlar öyle bir hücum yapıyor ki.
And all of a sudden you look up and you're leading the league in blocks.
Herkes köşede. Pota altı bomboş. Bizim pota altı bomboş arkadaşlar.
And there's the basket. Whistle blows and a chance.
Moraller bozuk arkadaşlar. Vallahi moraller bozuk.
And it's the Spurs ball. Walker The pass to Maker. That falls.
İşler yolunda gitmiyor ya.
Nice feed that time from Walker.
Bomboş yani.
Nine points for Thon Maker.
Bizde de yani bizim takım olarak da savunma yok ki. Hadi hücumda hatalar yapıyoruz diyelim. Yine bench'le sahadayım.
Back to Clarkson. To the paint. Here's Jackson. Lays it up off the glass.
seksen bir altmış dört.
Jackson's got his first
Hadi Burak be.
beyond the arc.
Hadi oğlum be. Hadi sok şunu be Burak be.
It's hauled in by Lyle. Lyle's got rebound number five here tonight.
Bir tane şut sokamadık bugün.
Boy, a tough go for him in this quarter. You can see how desperately he wants to get things started.
Allah Allah. Bu nasıl savunma arkadaşlar ya?
He
nineteen point lead, which is the largest margin in the game.
Bir şey eksik ya takımda arkadaşlar. Ya ben Mitchell ve Gobert'siz çok sayı alıyorum.
With the teardrop.
Yani çok dakika alıyorum ya.
Rebound, Utah.
Olmuyor yani.
Bradley's got six rebounds here tonight.
Bunlarla olmuyor ya.
And no one near Clarkson as he lets it go.
Allah'a şükür.
Good on the three-point shot.
Ben yokken normalde Fred Van, Van Vliet oynuyor.
Clarkson's got six points.
O da yok.
Well, give Jordan Clarkson a ton of credit.
O da yok.
He has worked tirelessly on this shot.
Here's Walker, and he drops in the layup off the glass.
Allah Allah. Allah Allah.
And the Spurs lead by
There, nice job to take it to the rim and get the finish.
on sekiz sayı fark.
to the middle. Nice ball movement by Utah.
At şunu artık be Burak.
And again, it's the Jazz from deep.
At şunu be Burak be.
Yeah, that's two bombs in a row.
seksen beş yetmiş.
Spurs leading by fifteen.
on beş sayı fark bir şey değil. Son çeyrekte arka arkaya üç dört basket atarız, biter bu iş ama.
Jones kicks to Lyles.
Yor- yorulduk abi, yorulduk.
Outside, Jones.
Bu yorgunlukta
Walker against Clarkson. And it's Walker that time on the assist by Jones.
hiç savunma yapmıyorlar yani, yoklar abi, adamlar geliyor atıyor ya.
Walker's got four points now in the... It's hauled in by Lyles.
Bravo beyler, bravo beyler.
Lyles got seven rebounds in the game. Here's Walker.
İnanılmaz bir savunma yaptım.
Over to the wing.
Rebound onlar aldı.
Second shot opportunity. It's good. thirteen points in the game.
That's correct. They have a big lead for a reason.
yetmiş sayı fena değil vallahi. yetmiş sayı fena atmadık ama
Down low, Bradley shooting foul.
doksan sayı yedik.
Yeah, how about the body control on that one? Narrowly misses getting the deuce.
yüz yirmi yani yüz otuz sayı yiyeceğiz gibi bir şey böyle giderse.
This is his first free throw of the game. And so Bradley nails both of them.
Biz normalde bu kadar sayı hayatta...
Outside, Jones
Bak hiç kovalamıyor ya adamı.
takes a three. And the last shot at the buzzer doesn't go in for him. And so it's San Antonio at the end of the quarter.
Dördüncü çeyrekte Mitchell'lı, Gobert'li takımla belki böyle seri sayılar bulursak arka arkaya belki toparlanabilir ama yorgunuz.
They've got a big advantage in the turnovers to their intent. And let's take this chance now to show you the State Farm.
Biz yorgunuz. Nasıl olacak?
And as we head into the fourth, we'll see if there's a comeback in the works or if it's more of the same from The first three quarters.
on yedi sayı fark var. Dördüncü çeyrek başladı.
Josh Jackson out there with Bogdanovich. Then there's Bradley.
Ya abicim ya.
Then there's Jordan Clarkson.
Ne Gobert var ne Mitchell var. Hiç kimse yok anasını satayım.
Fires from fourteen, and he hits the jump shot. He's got twenty-one.
Well, Jordan Clarkson's improved his
doksan bir yetmiş dört. Gir Burak. Gir içeriye. Girebil, girebil, girebil.
Fourth quarter still young, just over a minute play.
Faul al. Yapma be. Neyse rebound aldık.
Outside Bradley, and too much time in the lane. They get called for the three-second violation.
Çıktım ama ya. Ayağım çizgiden çıkmıştı abi ya.
And that is just a...
Parker comes in for Trey Lyles. Derrick White's checked in for Lonnie Walker. Here's Sone.
Ne yapıyoruz bilmiyorum. Bak Gobert bomboş pota altında.
Here's Gobert.
Ama abi adamın I Q'su yok.
Goes up and lays it
his size right there.
Tarihin kötü maçlarından biri olarak yazılıyor kariyerimize arkadaşlar.
over in the corner. White. No good on the three.
So many men who uh, have overseas opportunities, whether you're talking Kevin Durant, Steph Curry, Donovan Mitchell, uh, they understand the power.
Ennis passes to Chriss.
Kim tutuyor arkadaş? Kim tutuyor bu adamları ya?
Oh, went in there and tried to power it down, but through contact, he'll head to the line.
Sinir hastası olacağım bugün ya bu maçta.
Oh, my goodness, this guy is incredible.
And so he makes both from the line.
And no doubt, Coach wants them to shore up their interior defense.
Elimizde böyle acizce bir mağlubiyet valla üzücü ya.
What I love, though, is he has not lost that tough disposition.
Sokun baba, siz de sokun üçer üçer.
Murray outside. Pass to White. Fires for three. Good, and the assist goes to Murray.
Kimin abi o adam ya?
Murray's got nine assists now tonight.
O adam kimin ya? O adam bomboş ne yapıyor orada ya?
And Doris especially like a player with a fighting spirit.
Rudy Gobert plays with a chip on his shoulder and a competitive spirit. A lot of seven-footers, Kevin, play the game simply because of their size. Rudy Gobert wants to be great.
Yeah, outstanding job there of taking the harm and still able to finish.
Ya beni bu maçta daha fazla oynatma yalvarırım, öyle bir seçenek yok mu ya? Beni bu maçta daha fazla oynatma abi ya. Moralim bozuldu bak, hata üstüne hata yapıyoruz zaten. İstemiyorum oynamak falan ya.
Parker finds Murray. And the shot is good. And he knocks down the first one. Bogdanovich, he's checked in for the Jazz. He hits both from the stripe.
Ne yapıyor ya?
And stolen by Murray.
Abi topu niye bırakıyorsun? Gözünü seveyim ya.
And here we go. Fast break. Murray's got it. And Jones slams it home.
Kariyer rekoru kurduk, on bir top kaybı değil mi?
And this is what you want on both ends.
Your desire, your hustle, your will to succeed.
Abi oynamak istemiyorum işte bak, bu maçta beni oynatırsa on beş top kaybına çıkar. Ne savunma yapasım var ne bir şey yapasım var.
Clarkson up top.
That shot missing, and San Antonio will go the other way with it.
Şuna baksana ya.
Jones, no one around him. Good, and the assist goes to Murray.
Madara ettiler bizi ya.
Murray's got seems to be the rage right now, but when you look in your crystal ball, Doris, what might be the next player uh, trend in the N B A?
So we saw the evolution of big men as three-point shooters, men being able to enter the league as sort of back to the basket, consistent rebounding forces out of the post,
Allah Allah. Arkadaşlar siz birbiriniz ne yapıyorsunuz ya? Arkamda bir tane adam var. Alan savunması da değil. Adam adamı oynuyoruz şu anda. Hadi arkamdaki adam şu siyahiyi tutuyor diyelim. Sağ taraftaki. O köşedeki adamı kim tutar ya?
now stepping away and becoming threats as face-up scorers.
Sabahtan beri böyle ya.
To see teams go back after the offensive glass, does that continue?
Gobert helal sana.
Second chance is a big statistic, isn't it?
Aferin oğlum. Bir top kaybı daha.
It is.
Out to Chris. Wide open look.
O adam kimin mesela?
And it's San Antonio with another.
O adam kimin mesela?
To regain some confidence.
The pass to Gobert. From the right block, the shot is good.
Of.
And Jones has it in the corner.
Ya o adam kimin ya o adam?
Off target from three-point range.
Çıldıracağım yemin ediyorum ya. Tamam saldınız biliyorum. Fakat oynayın be kardeşim biraz ya.
Well, here's something kind of interesting. There's been a lot of talk about moving the draft to after free agency.
Ben yine adamın önünde durmaya çalışıyorum en azından.
What would that look like?
Well, I think talent is always going to be at a premium. So I would think if there's a, a guy that's the absolute definitive number one pick, he's going number one regardless of roster construction. But the reality is it might help those teams who maybe if they know who's on the roster, it might change the kind of draft selection.
Allah için Bogdanovic'in savunmasına bakın ya.
So it's the Spurs now.
Siz bu Utah'ın ne maçlarını izlediniz arkadaşlar ya? Ne maçlarını izlediniz? Maalesef çok değişik oynuyorlar ya. Evet, yüz yirmi yedi doksan yedi. Biz de kariyer rekoru kırdık top kaybında.
And so it's San Antonio easily taking this one.
otuz sayı fark yedik.
To the kind of win they did tonight.
Well, folks, that's gonna do it for For Greg Anthony, Doris Burke, and David Aldridge, and the rest of our terrific crew, this is Kevin Harlan saying thanks for watching.
Yeni rozet geldi. Bir tane rozetimiz var.
So long.
Or specific trade target.
O istediğim oyuncunun acilen gelmesi lazım.
Dude, what teammate, what specific trade target?
Power forward, small forward çok kötü ya takımda.
Specifics haven't been reported specific.
Şu rozeti bir hemen ekleyelim abi. Bir maç daha yapalım. Umarım bambaşka bir maç izleriz. Ee, finishing rozeti değil mi? Hangisine verelim? Şunları gümüş yapmıştık. Tamam, şu Giant'a veriyorum. Sürekli karşılaştığımız bir durum. Onu da bir gümüşleyelim. Uzunların üzerinden turnike atmak. Uzunlar karşımıza dikildiği zaman turnikelerde biraz daha başarılı olalım. Ee, kötü maalesef unutmamız gereken bir maç arkadaşlar. Çok çabuk unutmamız gerekiyor. Şu pas isabetini arttır abi, arttırabildiğin kadar. Şunu da arttır. Ball handle'ı. Tamam, ver ikisini. yedi galibiyet altı mağlubiyet almışız.